On yedi, dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Elde var sıfır, sıfır, sıfır. Elde hiçbir şey kalmıyor ya. Ya uğraşıyorum, uğraşıyorum, tam toparlıyorum, sonra bakıyorum, gene başa dönüyorum. Vallahi bu aşiret batıyor karı. Uy, kız sen ne yapıyorsun ya? Babanın evinde de böyle bol bol mu sürüyorlar? Böyle küçük bir parçayı koyacaksın, sonra puh tüküreceksin, sonra oradan yavaş yavaş azıcık tasarruflu ol, tasarruf.
E ağam yatırımcılar gelecek. Birazcık prezentabl olmanı istiyorum.
Prensip nedir oğlum?
Yine kibar kimin, ince kimin bir şeydir yani.
Yo Allah aşkına bunları nereden öğreniyorsunuz? Vallahi hepinize yaz dizilerini yasaklıyorum. Kıyafetiniz değişmiştir, alışkanlıklarınız, konuşmalarınız değişmiştir. Yo geçen ay küçük bir çocuğun dişi çıktı diye elli tane kube ineği kesmişsiniz. La kube nedir?
Oğlum Japon ineğidir. Çok şahane bir eti vardır böyle ağza dağılıyor lokum gibi.
Ha faturada p***m gibi.
Uy.
La oğlum sen çocuğun ayağına kurma et mi yiyorsun zıto?
Sen yemedin mi?
Yemedim.
Ağam sinirlenme ya. O şimdi yatırımcılar gelir, belki onlardan bir şey çıkıyor.
Vallahi Naime, son umudumuz da odur ha. Parasızlıktan artık aşiretimize sponsor alıyorum. Yok, yok telaşın içerisinde hangi şirkettir, hangi markadır, adı nedir hiçbir şey de sormamışım. Ha bu arada toplantıda muhakkak karın da ölsün dediler ha. Bana bak Naime, orada ileri geri boş boş konuşup benim itibarımı zedelemeyesin ha.
Emredersin ağam.
Ha.
Gel buraya.
Ağam yatırımcılar gelmiştir galiba. Tipleri yatırımcıya benziyor.
Ulan yatırımcıysa ne duruyorsun Hasan için?
Yatırımcısınız. Buyurun. Yatırımcı.
Aman efendim, aman kimleri görüyorum? Efendim, efendim kimleri görüyorum? Kim, kimleri görüyorum?
Efendim ben beyefendinin asistanıyım. Adım Nazlı. Ozan Bey de C E O.
Vey, C E O'lardan siz. Biz de Hasu aşiretindenik.
Yani C E O demişken Chief Executive Officer.
Ben bilmiyorum çıkatısır ve fatisir. E, hayatı sen biliyorum.
Ya böyle diyor ki gülesiz. <laughs> Ya C E O diyor, C E O. Şirketin ağasıdır yani.
Ha, vey.
Hadi buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Buyurun, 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 buyurun.
Ayakta kalmışsınız. Lütfen, rica ediyorum, rica ediyorum. Buyurun, oturun, oturun, oturun. Kusura kalmayın, ee, daha öncesinde telefon görüşmelerinde de sormamışım. Ee, şirketiniz nedir, markasının adı nedir, bize sponsor olacak firma?
Eh, biz Baby Su Kozmetik olarak size sponsor olacağız. Bundan sonra aşiretinizin adı Baby Su Aşireti olacak.
Mevzusu nedir ya?
Ağam bizi vururlar.
Yok, e, tamam. E, şöyle, şöyle...
Ağam defalarca vururlar beybusu olursa.
Ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Öyle vururlar, böyle vururlar.
Tamam, ben halledeceğim.
Gelişine vur.
Ben halledeceğim.
Ben söyleyeyim.
Ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Tamam.
Ee, efendim, e, tabii biraz daha sesi düşünüyorum. Acaba biraz daha erkeksi bir isim olmaz mıydı? Koskoca Hayati Ağa aşiretini yani böyle bir itibarsızlaştırma, böyle bir isimle ha? Yakışır mı bize?
<laughs> Efendim şöyle ki bizler kadınlara yönelik ürünler ürettiğimiz için holdingimizde bundan sonra aşiretinizle ilgili her şeyin başına Baby Su eklemenizi rica ediyoruz. Mesela sizin adınız bundan sonra Baby Su Hayati Ağa olacak.
Vallahi emin değildim bu sponsorluk işinde artık tamamıyla eminim böyle bir şey kabul etmiyorum.
Bir milyon dolar veriyoruz.
Baby suyum hayırlı olsun.
Efendim sistem çok basit işliyor. Biz aşiret düğünlerinizde kadınlarınızın bizim kozmetik ürünlerimizi kullanmasını rica ediyoruz.
İyi tamam.
Biz de onları sosyal medya içerikleri haline getireceğiz ve paylaşacağız.
E, tamam.
Bir de aşiretinizin başına bir kadın geçecek.
Tam kadın nedir ulan?
Şöyle ki aşiretinizi bir kadının yönetmesini rica ediyoruz.
Biz güçlü kurumsal yapılar, güçlü kadınlar sloganımızı desteklemek amacıyla bunu yapıyoruz.
Ulan madem kadınları bu kadar destekliyorsunuz, kendi şirketinizin başına neden bir kadın geçirmiyorsunuz be?
Efendim, aynı şey mi ya?
Aynı şey.
Ha.
Güçlü kadınları nedense hep başka yerlerde arıyoruz efendim.
Ee, yani.
Sözde güçlü kurumsal yapılar için güçlü kadınlar ama bizim şirketimize gelince oyalanıp duruyoruz.
Ee, şey...
Evet.
Ee, şey...
Ne? Evet.
Ee, neyse, siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, şimdi aşiretin başısında ben geçeceğim.
Ya bir durun, ya siz aklınızı isot ekmekle mi yediniz? He? Evet, neticesinde kadındır. Kadın ne anlasın aşiret yönetmekte?
Valla kusura bakmayın, eğer kabul etmezseniz yatırımımızı geri çekeceğiz. Çünkü biz kadınların fikirlerine değer veren bir şirketiz.
Ben sana veriyorum. Ama ben bunu alırken dört bin tane altın vermişim.
Vallahi tek şartımız bu efendim.
Vallahi kusura kalmayın. Vallahi kusura kalmayın. He?
Ya ağam. Ya, ya susuyorum, susuyorum, konuşasım geliyor ya.
De hadi konuş.
Ya aşiretin başına kadın geçince biz ne yapacağız?
Değil mi?
Ya biz ha böyle topukluları giyeceğiz böyle. Köy meydanında böyle cillop gibi yürüyecek miyiz? Ne bileyim şey, e, eşarp bağlayacağız başımıza. Ondan sonra çeşmenin orada böyle sallanacağız çeyizlik gibi. Ondan sonra ya, kolumuza da bir tane testi takacağız. Sonra testi te, takıp böyle camları silerken böyle nazlı nazlı türkü mü söyleyeceğiz?
Ha. Brezilya fönü de yaptıracağız.
Aa harika olur. Muah!
Ulan hoşuna gidiyor ha. Lan oğlum sus. Hayır, son sözüm budur C E O ağa. Bizde kadına aşiret bırakacak bir hak, hukuk yoktur. Bitmiştir konu.
İki milyon dolar versek?
Elini öpeyim ağam.
Sevindim. Unutmayın, güçlü kurumsal yapılar, güçlü kadınlar.
Ha.
Bye.
Haydi boy.
İyi günler.
Haydi. İki milyon dolar.
Vallahi ben ağa olmuşum, aşiretin başan geçmişim. Vulili vulili vulili
Ulele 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 ne diyorsun lan? Aşiretin başındaki.
Hele kalk! Ağana bir kahve yok. Köpekli olsun. Geldiğimde bulacağım burada. Haydi.
Ula bu iş böyle gitmez.
Bu düzen böyle gitmez ağam.
Ula binlerce yıllık düzen böyle gitmez. Neyse ya, iki gün beceremez, sıkılır. Sonra ağalığı yine bana bırakır böyle. E, bu arada sen e, kahve yapmayı biliyorsun mu?
Ha biliyorum ağam.
Lo o zaman ne duruyorsun? Ağana kahve yapsana. Haydi. Ya haydi ulan. Haydi. Haydi koş. Koş haydi. Haydi.
Bir gün sonra.
Ağam! Yaveriniz olarak emirlerinizi bekliyorum ağam. Ya ilk emriniz nedir?
Evet.
Hatta bütün aşiret heyecanla emirlerinizi bekliyor.
İlk emrim teki kayıp bütün çoraplar bütün aşiret tarafından aranıp bulunacak.
<laughs> İlk icraatın bu mudur bu köyde ağalar? <laughs>
Ek olarak aşiretin halılarına artık ayakkabıyla basmak yasak. Tuvalete girdiğinizde o klozetin kapağını kaldıracaksınız, öyle hoca gidereceksiniz. Yoksa köyden sürerim ha. Daha sonrasında yaz aylarında düzenli duşlar alınacak. Kokanı parçalarım. Ondan sonrasında en önemlisi yemek yerken eğer ki ağzınızı şapırdatırsanız ağzınızın üstüne bir tane kürek geçireceğim.
Peki ağam.
Vallahi icraat üzerine icraat daima. Demek ki bile yönetiyorsun. <laughs> Tebrik ediyorum.
Ağam gözünü sevdiğim ya doğru düzgün temizlik yapar mısın rica etsem? Kenarıyla iş yapıyorsun sen. Yarın öbür gün başka bir eve gittim çalıştığında diyecekler ki kendi evinde hiç terbiye görmemiş. Milletin ağzına laf vereceksin. Hadi ulan!
Öyle versem sana ne, ayrıca bana ne?
Ağam, bir maruzatımız vardır.
Nedir?
Belediyeden geliyorlar yol için.
Ne yapacağız?
Valla ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bizim yol kararımızı imzalamamışlardı ama eğer bu gelgit işini çözmezsek köydeki ticaretimizin beli bükülür.
Naime, istersen bana ver bu turu ben geçeyim.
Konuşma lan. Sen önce sildiğin yerlerin üzerinden bir daha geç. Vallahi toz var görüyorum orada.
E tamam, karışmıyorum. Ne hali varsa gör.
Mehtap, ben bu başkanla ne konuşacağım, ne diyeceğim?
Ya valla e, şey ki ağam, Hayati Ağa konuşurken ben böyle kulak misafiri olmuştum, tamam mı? Çay götürmüştüm onlara. Devlette kullanılan bazı kelimeler var. Onları kullanınca oluyor bu iş.
Nedir o kelimeler?
E o şey gibi değil. E, neticesinde, hususunda, e, hattı zatında, e, arz ederim ki gibisine.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya ben de anlamadım. Bence Hayati Ağa da anlamıyor. Ama Hayati Ağa öyle konuşuyor, devlet anlıyor.
Kapıyı, kapıyı aç.
Açıyorum oğlum. Sana demedim, ona dedim. Belediyeden gelmişler.
Selamlar.
Merhabalar, çok basma oradan görüyorlar.
Ee, hoş geldiniz mi, hoş geldiniz mi?
Ee, hoş bulduk da görev değişimi olmuş.
Ee, hususunda evet. Ee, gereğini yeni bir ağa ben olmuşum hattı zatında.
Hayırlı olsun. Evet buyurun, niye çağırdınız?
Ee, evet, ee, arz ederim ki bu hususta gereği düşünülmüştür ki... Allah aşkına gel otur kurban olayım.
Allah bir tek oturunu anladım.
He, gel gel gel.
Oturuyorum.
He.
Evet.
Evet.
Ne için çağırdınız?
Ee, şimdi o hattı zatında e, gereği düşünülmüştür ki... Buna istinaden yol, evet, köyde yok. Ee, arz ederim.
İstirham da ederim.
İstifra ediyorum.
Ha. İstifra edin ha. Dur getireyim getireyim istifra edin. <laughs> Ya başkanım sen e, kusura kalmayasın. E, bu son gelişmeler e, hususunda tabii ağalığın e, değişmesi e, vasıtasında e, arz ederim ki e, bu konulara artık e, yeni ağamızın müdahale etmesi e, vuku bulmuştur arz ederim.
Vallahi yol için geldiyseniz e, o konuda bir şey yapamayız. Çünkü bizim bütçemiz dolu şu anda maalesef.
Nasıl yok lan?
Yok.
Bütçem niye yok lan?
Yok yani.
Köy yolundan daha mühim bir şey var mıdır ya?
Naime, belediyeyle öyle konuşamıyoruz.
Ulan sen de iyice yüz vermişsin, bunlar bizim tapamıza çıkmış. Her sene o istemeyi biliyorum.
E, ağam e, sinirlenmeyin canım. E, biz e, ivedilikle hattı zatında bu yol konusunda gerekli önlemleri alacağız. Hiç merak etmeyin. Yaparız yolunuzu. E, arz ederim.
Evet. Arz ederim, hattı zatında.
İvedilikle.
Allah, ağam asfalt yol geliyor, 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 geliyor.
Öyle Naime'ye bak ha, asfalt işini çözdü.
Ha?
Hele belediyeye bak. Bunlara biraz sert davranmak gerekiyor be.
Peki senin temizlik yapman için ne gerekiyor Hayati Bey?
Cor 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 lafları dinliyorsun orada. Tek başıma kaldım <laughs> çete. Buraya geliyorsun, şu camları siliyorsun artık yeter.
Öyle tamam geliyorum. Tamam siliyorum. Tamam.
Camları sileceksin. Tek bir leke bile görmeyeceğim. Kuş gelecek, anlamayacak orada cam var mı, yok mu, cik, cak, cık. Orada çarpacak. Anladın?
Öyle herkes bir tuhaftır ha. Tamam.
De haydi temiz bezi al. Bunları oraları sildir oraları. Bunu sileceksin.
İbrahim.
Şive mi kaydırttın bana?
Ağam, bir maruzatımız daha vardır.
Nedir?
Kan davası.
Ne?
He. Bizde, bizde aşiretten Baho'yla karşı aşiretten Maho'nun böyle bir kan davası vardır. Yıllardır birbirlerine sıkıyorlar.
Maho kimdi?
Ee, Mustafa,
Mıso, mıso.
Mustafa, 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 evet, evet, tamam, tamam, tamam.
Mustafa. Evet.
Ha ha.
Birbirlerine sıkıyorlar yıllardır.
Bu, tamam. Ee, nedir?
Naime. Okumuş insana öyle ikna etmek kolay oluyor.
Ee,
Ha, bu deliler gelsin bakalım onları nasıl ikna edeceksin. Haydi.
aç kapıyı İbrahim.
Aa, kan davalar kapıda duruyorlar ha.
Al içeri, içeri gel.
Al. Gel ulan bak.
Önce ben geçeceğim.
Hele geç ulan.
Önce ben geçeceğim.
Parmak ucuyla yürü köpek.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Gel, gel, gel.
Ağam hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Vay.
Hayat ağam sana da hayırlı olsun. Evlerine geliyor musun sen bize? <laughs>
Yalnız ağam inanılmaz yakışmış eline, biliyor musun sen? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şey soracağım. Bu elindeki bez acaba mikrop fiber mi?
Bakıyorum kan davalılar konu mizah olunca ortak bir paydada buluşmuş.
Asla buluşmam. İki cihan bir araya gelse ben bu kan davasından vazgeçmem.
Al benden de o kadar.
De haydi Naime Ağa çöz çözebilirsen haydi.
Hadi gel bakalım. Hadi.
Her yer kan olacak, her yer kan olacak.
Hadi. Hadi gel.
Hele, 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 ho! Hele o eli indir. Hele sen de bu eli indir. Şöyle bir gevşeyin ya. Şöyle bir gevşeyin.
Şöyle.
Aa, aferin size. Hele oturun.
Oturayım. Önce ben oturayım.
Otur oğlum. Ağa ne diyor, otur. Tamam. Şunu alıp bakayım ortanıza. Hı.
Önce ben alayım.
Al önce sen al.
Bak Musto, ortalık karıştırma. Heh, hele anlatın bakayım nedir?
Şimdi ağam, ama Mustafa ben bu ateş etmiştim.
Evet.
Ama asıl mesele bu Baho'nun da babası benim dedemi vurmuştur.
İnanmıyorum.
Ya bu Mustafa'nın dedesini benim dedemi vurmuştur. Orada başlıyor.
Böyle bir şey olamaz.
Ama asıl mesele benim büyük büyük dedemden çıkmıştır.
Tahmin edeyim sıkıyor.
Yok ağam, bu sefer öyle değil. Yan bakıyor. Şimdi sizin büyük büyük dede, Tayo dede yok mu?
E, Tayo dede.
He, Tayo dede benim dedemi böyle yan bakınca kan davası orada başlamıştı.
Ha, hele durun. Hele siz durun.
Hala neye kızdı ki ben olanı anlatıyorum.
Yok kızmadı onun e, mizacı öyle.
Bakalım dedi, ne kızma.
Yok yok mizacı öyle.
Hey tamam.
Teyo dede bu muydu?
Ta kendisi.
Buydu ha Teyo dede?
Evet.
Ya Teyo dede tabii yan bakar şaşıydı.
Ana! Teyo dede sadece bizim atalarımıza değil, tüm dünyaya yan bakıyormuş.
Bir yanlış anlaşılma yüzünden uç kuşaktır birbirimizi mi vuruyor?
Dinlemiyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Erkek değil misiniz? İla yürümek, ila silah. Bu döngüyü artık bitirin.
Ya sen nasıl bir ağaymışsın ya? Ver sen elini atayım yapayım ağam ben.
Vallahi billahi sen ne kadar büyük bir ağaymışsın ağam. Allah başımızdan seni eksik etmesin. Bir önceki ağa olsa bu işi asla başaramazdı.
Asla!
Bana kalırsa bu Hayati Ağa kesinlikle fısmış.
Hatta fıs!
Fıs!
Ulan ne kür itler! Ne kürsiniz? Ulan hepinizin cenazesine, mezarlıklara, orada öyle size bedava lahmacun getirmedim mi? He? Bir kere sizi dinlemedim diye. Ulan yürü gidin buradan. Yürü gidin ulan. Yoksa benimle kan davalı olacaksınız.
Dışarıyı süpürüp ayağını silip öyle çıkıyorsun. Çık dışarıyı süpürüp ayağını silip hayvan.
Ay ağam ya. Sana vallahi billahi helal olsun. Sen nasıl çözdün bu işi?
Vallahi çözdüm. Erkek kısmısıdır kızım. İlla bunlara bir mermi çekirdeği olacak sorunu çözmek için. Halbuki bu çekirdek nasıl olayı halletti? Bu kadar basit.
Helal olsun
Helal.
Hele kız bana bak Naime. Ben seni aldığımda iki tane davarı güdemiyordun. He? Şimdi bu köyü, bu aşireti yönetmeyi nasıl beceriyorsun?
Koltuk görünce kafamız çalışmaya başladı. Ne işine? Haydi, haydi!
Bence yine de kadın aklıyla hiçbir sorun e, çözülemez. Ben böyle düşünüyorum.
Ama hangi sorun çözülür biliyor musun Hayati abi? Dış camlar, dış. Sadece gözümüzün gördüğü camları silince temizlik olmuyor Hayati Bey. Şu dış dış camları da doğru düzgün siliyorsun artık yeter.
İbrahim beni çok korkutuyorsun. Çok korkuyorum.
Devam et.
Gerçekten sen de çok korkuyorum. Açılır mısın?
Geçelim.
Açılır mısın?
Temiz bu. Onu veriyorsun.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Sabrı koydum legene gür başıma legene.
Le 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 le! Ne kadar peşnedir ya bunlar da. Sessiz çalış. Koskoca aşiret yönetiyorum burada. Ses duymak istemiyorum.
Sabrı koydum.
Ay be. Ee, Mehtap anlat bakayım başka ne derdimiz var?
Vallahi ağam son bir sıkıntımız kaldı.
Nedir?
E, Paşa emmi kızı Jale'ye vermek istiyor ama vermeden size bir danışmak istiyormuş.
Hmm. Çağır gelsinler, kapıdalar mı?
Herhalde.
Bakıyorum.
E, Paşa emmi ve Jale gelin hele.
Hep kapıda duruyorlar, geliyorlar.
Gel, gel, gel.
Gelin hele gel. Gel.
Ay, ağam, ağam ocağına düşmüşük. Neyi gülüyorsun ağam?
Ben bilmiyorum.
Ha, otur sen de otur kızım.
Otur. Otur kızım, otur, otur.
Ağam ocağına düşmüşük. Biz biraz cahiliz bilin. Yani karar veremeyik. Ben kızım, kızım nereye bakayım? Bir şey anlatayım burada.
Buradayım baba.
El bebek, gül bebek bunu büyütmüşüz. Bunun dört tane talibi vardı. Kime verek bir karar veremek dediğim gibi cahilik biz. Bize yardım et.
Bana sorma.
Kime sonra?
Kızına sor.
Ne?
Evlenecek, ömrünü geçirecek adamla o. Bana niye soruyorsun? Belki de o kıza dört talipten önce sorman gereken şey vardır. Kızım, evlenmek istiyor musun? Okumak mı istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Kızına soracaksın. Sor.
Kızım?
Baba.
Ha?
Baba mı? Sen bizim köyden değilsin ha. Neyse devam et.
Baba ne kız?
Bu bey.
Ha, oldu.
Bu bey mi?
Bravo.
Bu
Yok bu...
Bu bir diye devam et.
İstersen baba de havlayayım kızım burada. Manyak mıdır nedir baba diyor. İyi mi?
Tamam baba.
Manyak ya. Ha?
Baba. Ben okumak istiyorum baba. Üniversiteyi bitirmek istiyorum. Eğer bitirdikten sonra hala eğer Rıfat'ın bende köyünü varsa Rıfat'a varmak istiyorum baba.
İşte bu kadar.
Ne, ne diyorsun ağam, böyle şey olur mu canım? Böyle ağalık mı olur?
Doğru söylüyorsun, olmaz. Ağalığı bitiriyorum. Artık ağalık yok. Biz varız.
Ulan nasıl yok?
Biz.
Ağalık nasıl yok ulan? Ulan bunlar mı? Ulan!
E, e ağam şimdi ne oldu?
Ağalık devrildi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.